Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sende kazma var mı? Abi dur dur dur.
<laughs>
Oha, taşı aldım. 27. Bende bayağı 40 falan tane şey var.
Geliyorum Cem. Abi hadi gidelim. Geldim.
Aşağı mı düştün lan?
Evet abi geldim.
Hoş geldin Sarp.
Hoş bulduk Cem. Oh!
<laughs> Ulan düşmedi. Herifi düşüremiyorum ya.
Oha ya.
Oha, öldürdüm lan.
Dur dur, yok yok, hadi açalım.
Da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Sarp, ben bir şey demiyorum ya.
<laughs> Yemin ediyorum seriyi sonlandırasım geldi. <laughs>
Abi o kadar soğudum ki şu an hayattan, biliyor musun?
Abi ben de arkadaşlar o kadar kazdık <laughs> kazdık bir alt çıkmadı ya.
Abi hayat hayat memat.
Nasılsın ya? Öyle takılırız işte ya. Hayat güzel ya. Hayat memat.
Memat nasıl abi? O da güzel mi?
Memat iyi ya. Memat yani en taklası o yani.
<laughs> Salak salak muhabbetler ediyoruz.
Cemcim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Oğlum <laughs> şu telefon açar gibi niye hoş bulduk diyorsun sen ya?
Ne oldu ya? <laughs> Aynen, değil mi?
Hoş bulduk.
Alo.
Alo.
Kimsiniz?
Ben Hunger Games oynamak için aramıştım sizi ama.
Anlıyorum ama şimdi randevu gerekiyor onun için.
Öyle mi canım?
Evet evet öyle.
Hangi güne randevu veriyorsunuz acaba?
Yani en erken 3 ay sonrasına randevu verebilirim.
Peki o zaman görüşürüz beyefendi. Emel sen misin canım?
<laughs> Emel.
Evet Hunger Games'teyim. Ya geçenki olay Cem'in yüzünden oldu.
Oo, olaya bak.
E tabi tabi. Bir saniye Cem. Şey yapma. Bir dakika.
Abi selam söyle, selam söyle.
Emel'le konuş.
Hiçbir şey bırakma. Bu bıraktığın hurmalar yarın gelir tırmalar.
<laughs> Cem'den deli sözler arkadaşlar. Nil Kara İbrahim Giller'den.
Larısı.
<laughs> Ya tanıyorum oğlum ya.
Tanımıyor musun abi Nil'i?
Espri yapmaya çalışıyorum şurada.
<laughs> Ama olmadı.
Niye lan? Olmadı. Arkadaşlar olmadı mı ya? Bu arada Nil'i severim ben ya.
Abi.
Güzel. Böyle biraz melankolik, biraz böyle sıyırmışlık.
Yalnız orada bir anlaşalım. Nil'i ben severim abi, sen değil.
<laughs> Yani Cem iyi çocuktur. Ya bak film.
Tabii canım.
Muhabbete bak. Oha!
Sese bak.
<laughs>
Abi sese bak.
Aman Allah'ım. Burayı editlemem lazım. Yoksa öküz gibi caps çıkar.
Abi bence editleme orayı.
<laughs> Oğlum hep klimadan oluyor bunlar bana. Dağlar ormana, ormanlar kunduma, kundumlar.
<laughs> Abi, abi her şeyle uyuyor.
<laughs> Aynen ya.
Taklalar kunduma, kundumlar ormana.
Oo. Ormanlar. Takla King'e. Neyse olmadı. <laughs> Olmadı.
<laughs>
Olmadı. Olmadı. Sarp.
Tam bir fail.
İlk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Oha çok iyi. Aynı yaptın ha.
Garbarius'un ilk bölümüne.
Abi, <laughs> abi, abi bir dakika.
<laughs>
Aşırı iyi yapıyor ha.
Aynen ama öyle diyordu değil mi? Sanki böyle odada arkada babası onu hani yakalayıp dövecekmiş gibi.
Aynen. Bir daha bir yapsana.
Garbarius'un ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Abi çok iyi. Çok iyi.
Bugün Hogcraft'ın birinci bölümüyle devam edeceğiz. Hogcraft birçoğunuzun bildiği gibi oha adamlar haritayı yapmışlar ya. <laughs> Öyle diyor ya bir de.
<laughs>
Oha ya adamlar koskoca haritayı yapmışlar arkadaşlar.
Aşırı komik ya.
<laughs> Çok iyi. Oha. Lan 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 yolu kırmasın, yolu kırmasın. Aynen. Sarp onu indiremezsen.
Oo!
<laughs>
Ya Allah kahretsin ama ya.
Ulan, ulan Sarp.
Bir dokunuşta kıracaktım.
Sarp.
Gecenin şu bağırttırmayın beni ya.
<laughs> Sarp senin işi ben yapacağım kardeşim. Merak etme.
Ama olmaz böyle bir şey ya. Abi bir dokunsam alacağım, nasıl düştüm ya.
Merak etme. Oha. Oha Sarp! Yürek mi yedin lan?
Abi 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 lan lan.
<laughs> Sakın.
Abi beni bırakma. Beni bırakma abi.
<laughs> Sakın! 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 Aşağı attım Sarp!
Abi sen süpersin ya. Ya 2,5 yıldır boşuna video çekmemişim.
Arkadaşlar.
Satmadı be.
Abi bunun için deli bir like bekliyorum. Bu kurtarış için deli bir like bekliyorum sizden. Sakın! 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 Sarp! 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 Biri daha var.
Düştü aşağı. Abi düşürdüm onu.
Nasıl düştü? <laughs> Yuu. Sarp'cım hoş geldin. Sarp. Ne yapıyorsun? Lan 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 ne yapıyorsun oğlum? Of!
<laughs> Çok iyiydi lan bu. Bu çok iyi.
Ya Allah cezanı vermesin. Ya oğlum nasıl trolle başladık ya?
Müthiş bir şekilde ama bombayı o kadar sinsi bıraktım ki geç anladın değil mi?
Arkadaşlar çok deli bir takip yapacağız. Oğlum el bombası at buraya. <laughs>
Pardon, pardon.
Allah cezanı vermesin bizi patlayıcı. Ha, tamam.
Abi lütfen.
La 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 çabuk.
Lütfen.
Abi devam et, devam et. Kaçamayacak.
Kaçtı.
Ya.
Oha! Deli gibi bekledik.
Hayvan gibi rek yedik.
Of.
Hayvan gibi rek yedik arkadaşlar.
Tarihin rektiydi bu.
Abi hayvan gibi rek yedik ulan, milleti <laughs> bombalamaya çalışırken biz öldük. <laughs> Kevin bir anonimlikten çıksana oğlum hadi. Yapsana öyle bir hata. Oo! Oo!
<laughs> Sırf o tepki için yaptı. Of! Abi.
Donu niye mavi yaptık bilmiyorum ama.
Gövdesi mi kırmızı?
Bacakları mavi. Gövdesi kırmızı, kolları mavi.
Yapma be. Abi gerçekten biz niye bu herifi mavi yaptık?
Ulan
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
bu Spider-Man sırt çantası gibi bir şey olmuş.
7 ya, fena değil.
Gel. <laughs>
<laughs>
Lan bu surat ne?
Abi,
Abi ters gözlük takmış Spider-Man gibi bir şey oldu bu. Dur lan, Spider-Man suratı mavi değil miydi abi?
bak. Abi en altta.
Seçtim.
Abi patates mi yapacağız gerçekten?
<laughs> Patates. Süper oldu ya. Şu odadaki patatesimiz de var.
Bakalım.
Tuvalet de var. İşte her bir şey var abi.
<laughs> Tuvalet.
Patates var, tuvalet var. Ketçap yapabilirdik aslında. Tüh, neyse hadi bakalım.
Neyse abi.
Hadi.
McDonald's patates kızartması var. Bir de tuvaletimiz var arkadaşlar.
Bu ne şimdi?
<laughs> Abi hoş geldin.
Kavun yer misin ya?
<laughs> Afiyet olsun abi, ben almayayım ya.
Teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar kavun yer misiniz?
Yer misiniz arkadaşlar? Yerseniz yollayacak Selim abi.
Aynen kızgın kumlardan senin sulara atlamak gibi.
<laughs> Aynen. Abi sen de geçen de kavun yiyordun. Herhalde bir şeyin var. Özü.
Şeftali yiyordum o zaman Can.
Ha, abi <laughs> oha, kaç tane vardı?
Öleceğim. Oha öldüm Can.
Abi öldün de buraya nerede spawn oldun?
Şeyde o yatağımızda.
Kampta mı?
Evet. <laughs> Yatağımızda ne ya?
<laughs> Yatağımızda ne abi, öyle şeyler dememiz. <laughs> Yani burada açık etmeye gerek yoktu.
Yani aramızda kalacak demiştik.
Neyse tamam ya. <laughs> Sen de var ya, anasını satayım yani. Yanlış bir şeyi iyice yanlış tarafa çekiyorsun ya.
Tamam, sen bilirsin abi. Herkesin öğrenmesini istiyorsan.
İstiyorsan mı?
Evet, istiyorsan söyle.
İstiyorsan mı? Ya ben çok şeyi çok merak ediyorum.
Şeymen.
Şey, <laughs> bu videonun ismini Şeymen koysana hocam.
<laughs> Şeymen. Aynen. <laughs> Şeymen.
Vallahi bak.
Tamam.
Şeymen.
Tamam, videonun ismi Şeymen. Burada dur, sabit dur, hop geldim, tamam.
<laughs> Neyse bir şey diyecektim de demeyeyim.
Desene.
Yok yok.
Kötü bir şey mi?
Kötü <laughs> kötü bir şey değil de. Neyse ya tamam hadi.
<laughs> De abi, benim kanalda herkes istediği şeyi diyebiliyor biliyorsun. <laughs> Sonra...
<laughs> Oha. Ha doğru. Sizin şu <laughs>
Ya bizim bir espri vardı. Arkadaşlar çok yanlış anladınız onu ya. Neyse tamam.
ya abi gözünüzü seveyim ya. O kadarcık da yani.
Şey var, Yakup var abi.
<laughs>
<laughs> Alabilirsin.
Ben Yakup.
<laughs>
Ne oldu oğlum? <laughs> Yakup var demedim mi? Ha Yakut. Ha Yakut var dedin. Tamam abi.
Ah tamam.
Evet abi gel gel bak burada.
Bir yanıma gelir misin? Ha tamam.
Oha burası portal girişi gibi.
Aynen onu diyorum ya. Bir portalı bulalım.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Yok. <laughs> Portal girişi dediği yer. Ulan ne kadar.
Hiçbir şey yok.
3, 4, 5. 5 tane daha göz lazım.
Aynen. Hop lan! <laughs> Allah cezanı vermesin ya. Beş gözü bulup o zaman bir sonraki bölümde ende gideriz. Ne Snapchat'i ya?
<laughs>
Allah Allah. Snapchat.
Kendi videomu arkadaşlar, beni snap.
Snapchat nasıl kullanılıyor hocam? Ben de kullanmayı düşünüyorum.
Ben de çözemedim ya arkadaşlar. Şu Hagi Hills'te oynayacağız.
Japonya'ya gittik. Arigato, arigato. Konnichiwa yavrum, konnichiwa.
Arigato gozaimasu. Tamam.
Bazaymaz, tutsuki orası olmadı. Orası olmadı. Orayı keseceğiz. Orayı keseceğiz arkadaşlar.
Hallo.
Halo. Was ist das? Was ist das? Kaybettiniz Cem Bey. Was ist das?
Das ist eine Hausaufgaben.
Das ist eine Schülte.
<laughs>
Schülte miydi? Bok ne demekti? Şöze miydi?
Neyse.
Öyle bir şeydi ya.
Abi biz daha...
Das ist Scheiße.
Şayze mi?
Ha bak adam iyi anlıyor. Scheiße. Das ist Scheiße Cem Bey. Mister Das ist Scheiße.
Bence daha fazla rezil olmadan <laughs> kapatın.
Du bist ein Komme Mercedes und German Techniker. Forget about şimdi forget about English cars.
Forget about that. O zaman
Yapıştır. Ama güzel savaştın Sarp.
Abi <laughs> yani
<laughs> Harbiden bak.
yerleri kuarts yap.
Hep de ben yapıyorum zaten bu yer kuartsı falan bilmem ne.
Ben mi yapacağım?
Ben yapacağım.
Gerçi sen de oluyoruz artık da.
Şşş. Kuyruğun ucuna şöyle bir tane sarı koydum.
Ya <laughs> sen şunu yapma lütfen. Şu huyundan vazgeçersen sevineceğim.
Sevineceğim Cem.
Tamam tamam, açık etmeyeyim ben şey yap.
Aynen aynen. Ya arkadaşlar şimdi geçen de de söylemiştik. Ya ben Minecraft'ı tasarlayan benim arkadaşlar. Ya bunu söylemek zorunda kaldım artık.
Ya peki nasıl bir süreçti abi?
Yani
O süreçten biraz bahset.
ya Mojang benim projemi çaldı abi. Mojang şimdi bu şey Mojang diyorum ya. Notch var ya.
Sen de iyice Türk sanatçılara döndün ya. Benim şarkımı çaldı falan diyorlar ya.
Tamam abi yani hayır alakası yok Cem. Şimdi Notch'la biz takılıyorduk tamam mı? Ev arkadaşıydık.
Ev arkadaşıydınız.
Üni'deyken. Tabii. Ondan sonra işte bu bana şekil şukul yaptı falan. Dedim abi.
Ha, hayırdır?
Ya şimdi bir gün pizza söyle dedim. Abi dedi ben de hep şeyden söylüyorum, cebimden söylüyorum falan. Dedim kardeşim yani lafını yapıyor abi.
Lafını yapıyor.
Bir pizzanın lafı yapılır mı ya Cem? Ondan sonra ben de git lan dedim o zaman.
Terbiyesiz herif ya.
Sonra gitmiş bu abi. <laughs> Tabii ben gittiğince gitti. Ondan sonra şekil şukul işler yaptı bana. Ondan sonra bilgisayarımdan hard diskimden şeyi almış.
Neyi almış?
Benim işte Minecraft tasarlıyordum ben. Ben böyle bir oyun çıktı.
O kodları falan çalmış orada.
<laughs> Aynen aynen. Ondan sonra işte Minecraft çıktı falan.
Yalnız bir şey diyeyim abi. Sen niye dava mava açmadın mı?
Ya yok be. Şimdi yani uğraşmak istemiyorum. Fakir adam zaten.
Değil mi yani 2 milyar doların lafını mı yapacağız?
Yani onun lafını yapacak adam değiliz hocam.
Tabii abi 2 milyar doların lafını mı yapacağız burada ya?
Ya 2 milyar dolar nedir ki yani? Elinin kiri ya.
E tabii canım.
Ondan sonra ben şey dedim. Dedim ki madem sen öyle bir şey yapıyorsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar deli.
<laughs> Niye böyle bir şey dedim?
Dur ben de burada bir Taylor Swift var, ona yazıyorum.
Taylor Swift mi? Hiç de sevmem ya.
Ha, ben
Neyse arkadaşlar. İki oyunda da bayağı
Hayır, ya yok, boru moru almadık abi. Ben şimdi açık açık konuşmak isterdim ama burası yeri değil.
Aynen. Cem çok sinirlendi arkadaşlar bu duruma.
Bak kızdım yani, harbiden kızdım.
Kızdı ha. Kızdı yani arkadaşlar.
Yani böyle böyle bir şey olmaz.
Yani kızdı sonra erkek oldu. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Garbarius abone olun ha.